Bediüzzaman Hazretlerinin cenazesini yıkayıp defninde hazır bulunan alim Abdülhamid Efendi yıkamak işindeki vazifesini şöyle anlatıyor. Ben Kadıoğlu Camili'nde Ramazan münasebetiyle itikafa girmiştim. Gece rüyamda Bediüzzaman Hazretlerini gördüm. Bana, ben vefat edeceğim, cenazemi sen yıkayacaksın dedi. Ben de cevap olarak, ya üstad, şu anda itikaftayım, dışarı çıkamam dedim. Bana, sen Mültekayı Ebhur kitabına bak, orada cevaz vardır dedi. Sabah uyanınca gördüğüm bu rüyayı düşünürken üstadın vefatını haber verdiler. Ben de gidip tavzif edildiğim gibi gasil hizmetini yerine getirdim. Böylece bin sekiz yüz yetmiş altıda başlayıp bin dokuz yüz altmışta seksen yaşında tamamladığı cihat dolu hayatının hizmeti bir kısmını bitirip mükafat tarafına teveccüh etmiş olan Bediüzzaman'ın çektiği bunca çile, maruz kaldığı baskı ve işkencelere rağmen devam ettirdiği hizmetin saadetini ruhlar aleminde tadarken, geride kalan muarızlara hala onunla uğraşıyor, onun bedenini saklayan kabrinin Müslümanlar tarafından bilinip ziyaret edilmesine bile tahammül edemiyorlardı. Nitekim aradan iki ay gibi kısa bir zaman geçer, yirmi yedi Mayıs ihtilali olur. on bir Temmuz bin dokuz yüz altmışta vefatından yüz on gün sonra üstadın mezarı açılır. Taptaze duran cesedi alınıp galvanizli bir tabuta konur. Bu arada görgü şahitleri bedenin tazeliğini görünce bunun şehit bir zat olduğunu açıkça söylerler. Galvaniz tabutu alan uçak havalanır. Kardeşi Abdülmecit Ünlükul ve ihtilalcilerin refakatindeki uçak Afyon'a iner. Geceleyin bir cemseyle yola çıkarılan tabut oradan Isparta istikametine götürülür. Halen bilinmeyen yere defni yapılır. Böylece üstadın kabrinin bilinmemesi gerektiği yolundaki istekleri de yerini bulmuş olur. Onun maneviyat büyüklerinin mezarlarına karşı halkın gösterdiği aşırılık, rahatsız edici tutumlar üstad için gösterilmez. Ancak her namaz ibadetinin arkasında dualarında üstadlarını hatırlayan talebeleri ona olan manevi hediye ve bağlılıklarını takdim etmeye devam ederler. Böylece kabir ziyaretinden kastedilen esas gaye de en ihlaslı şekilde yerini bulmuş olur.